Merhaba arkadaşlar, ben Musa Hoca. Sözcük türleri konularına başlamıştık. İsimler konusunu geçen dersimizde özellikleriyle vermiştim. Şimdi bu dersimizde isimler konusunun en önemli özelliği olan, en önemli konusu olan tamlamalar konusuyla devam edeceğiz arkadaşlar. Sözcük türlerinde isim tamlamalarıyla devam ediyoruz. Şimdi bir yere dikkat etmenizi istiyorum. İsim tamlamalarında iki unsurumuz var bizim. Bunları ben yan diye kodladım. Tamlayan, tamlanan. Siz de aklınızda yan diye kodlayın. Tamlayan ve tamlanan şeklinde aklınızda bulunsun. Tamlayanın diğer adı ilgi eki, tamlananın diğer adı iyelik ekidir arkadaşlar. Bu da aklımızda bulunsun. Şimdi isim tamlamalarının özellikleriyle devam edeceğiz. Madde madde gideceğim. Şimdi şöyle sorular geliyor sizlere. Hangisinde tamlayan sıfat almıştır, tamlanan sıfat almıştır veya her ikisi de sıfat almıştır şeklinde bir soru gelebilir. Arkadaşlar, buradaki pratik noktamız şu. Biraz sonra daha anlamlı olacak bu ikinci özelliği verdiğimde size tamlayan, tamlanan diye sorduğunda mutlaka belirtili isim tamlaması bulun. Evet, tamlayan, tamlanan şeklinde bir soru geldiğinde bulacağınız isim tamlaması mutlaka belirtili olmalı. Bunun ne olduğunu biraz sonra sizlere söyleyeceğim. Şimdi bir örnekle devam etmek istiyorum. Mesela şöyle bir soru sorsun. İsim tamlamasında tamlayan sıfat almıştır desin. Şimdi ben nasıl bulduruyordum belirtili isim tamlamasını? Neyin veya kimin sorusunu sorun. Neyin? Sınavın nesi konusu. Bakın, tamlayan, tamlanan. Nasıl sınav? Yeni sınav. Bakın burada tamlayan sıfat almış. Sınavın eski konusu. Neyin? Sınavın nesi konusu. Tamlamayı bulduk. Peki nasıl konu? Eski konu. Burada da tamlanan sıfat almış arkadaşlar. Veya şöyle bir soru gelebilir size. Araya farklı türde bir sözcük girmiştir der. Hangisinde hem tamlayan hem tamlanan sıfat almıştır derse mutlaka belirtili isim tamlamasını bulacaksınız dedim. Sınavın konusu, nasıl konu? Yeni konu. Nasıl sınav? Pardon, nasıl sınav? Yeni sınav. Nasıl konu? Eski konu. Lafı uzatmıyorum. Tamlayan, tamlanan şeklinde özel özel sormaya başlamışsa mutlaka belirtili isim tamlamasını bulacaksınız. Musa Hocam niye bunu vurguluyorsun? Biraz sonra ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Bir örnekle daha devam edelim.
Bir örnekle daha devam edelim. Eski köyün adetlerini uyguluyordu. Neyin? Köyün nesi adetleri? Mesela burada tamlayan sıfat almış. İsim tamlamalarında Y sıfat alabilir demiş. Ben Y ve N diyorum bunlara. Köyün eski adetleri. Bakın köyün adetleri. Nasıl adet? Eski adet. Bu sefer N sıfat almış. Araya farklı türde bir sözcük girmiş. Her ikisi de alabilir. Bunu da tekrar tekrar söylüyorum. Hem Y hem N sıfat alabilir. Y ve N şeklinde bunları kodladım. Sanırım anlaşıldı arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Hangisinde hem tamlayan hem tamlanan sıfat almıştır derse, tek tek sorarsa burada neye bakıyorsunuz? Belirtili isim tamlamasına. Hocam niye bunu bu kadar uzattın? Arkadaşlar şöyle bir soru gelirse size, bakın bu sefer tamlayan tamlanan demez. Hangisinde tamlama, bakın tamlama sıfat almıştır veya olmuştur derse, alabilir veya olabilir derse, tamlama derse mutlaka belirtisiz isim tamlamasını bulacaksınız. Hocam çok mu önemli? Evet arkadaşlar. Örnek verir misin? Buyurun. Mesela ne evleri? Köy evleri. Belirtisiz isim tamlaması. Ne sorusunu soruyorduk. Ne evleri? Köy evleri. Nasıl köy evleri? Eski köy evleri. Burada komple tamlama neyle nitelendi? Sıfatla nitelendi. Bu sefer ne mavisi? Petrol mavisi. Belirtisiz isim tamlaması. Nasıl gözler? Petrol mavisi gözler. Bu sefer belirtisiz isim tamlaması ne oldu? Sıfat oldu. Burada ne olmuştu? Burada sıfat almıştı. Aldı veya tamlama aldı veya sıfat oldu derse mutlaka belirtisiz isim tamlamasını bulacaksınız. Buyurun sıra sizde. Aynı örnek yine. Aynı örnek. Deniz mavisi gözler. Ne mavisi? Deniz mavisi. Nasıl gözler? Deniz mavisi gözler. Tamlama dediğinde mutlaka belirtisiz isim tamlamasını bulacaktınız. Nasıl gözler? Deniz mavisi gözler dedik. Şimdi bu sefer köy yoğurdu. Ne yoğurdu? Köy yoğurdu. Tamlamayı bulduk. Nasıl köy yoğurdu? Taze köy yoğurdu. Sözü uzatmayalım. Tamlama sıfat almıştır veya olmuştur derse mutlaka belirtisiz isim tamlamasını bulacaksınız. Tamlanan tamlanan sıfat almıştır derse mutlaka belirtili isim tamlamasını bulacaksınız. Ben burada uyardım. Tek tekse tamlama tamlayan şeklinde. Eğer tamlama sıfat almıştır, olmuştur derse belirtisiz bulacaksınız.
İnanın bu konunun en önemli özelliği, mantığı budur arkadaşlar. Bu mantığa lütfen dikkat edelim. Evet, her ikisi ek alıyorsa belirtiliydi. Sadece ikincisi ek alıyorsa belirtisiz isim tamlaması idi. Şimdi özelliklerle devam edelim. Artık çok kolay. Biz Y'yi ve N'yi bulduktan sonra inanın bundan sonrası çok kolay. Mantığımıza göre iş yapacağız. Bazen Y ile N yer değiştirebilir. Yan, nay şeklinde olabilir. Hocam buyur. Bir örnek verir misin? Şöyle vereyim size örneğimi. Örneklerimi yazdım sizlere. Evet. Sesi geliyordu uzaktan Barbaros'un. Neyin? Barbaros'un nesi? Sesi. Normalde Barbaros'un sesi şeklinde olması lazım. Yan şeklinde olması lazım. Ama burada ne olmuş? Nay şeklinde olmuş. Tamlayan ile tamlanan yer değiştirmiş. Değiştirebilir mi? Değiştirebilir. Bunun pratik yolunu söyleyeyim. En sonda ın, in, un, ün ekleri olur. En sonda kelimeye bir bakın arkadaşlar. Böyle bir soru geldiğinde buna lütfen dikkat edin diyorum. Devam ediyoruz. İşte der ki sizlere hangisinde birden fazla tamlayan veya birden fazla tamlanan olabilir der. Birden fazla tamlayan veya birden fazla tamlanan olabilir. Buralarda da yazarak gidelim arkadaşlar. Bakalım. Şimdi evin camları ve kapıları. Neyin? Evin. Y dedik. Nesi? Camları. Ev, Y'nin nesi? Kapıları. Bir tane Y var, iki tane N var. Birden fazla tamlanan veya ne diyebilir? Ortak tamlanan. Ortak tamlayan, birden fazla tamlanan. Alttaki örneğe bakalım. Okulun neyin? Okulun neyin? Evin. İki tane Y var. Nesi? Boyası. Bir tane N var. Ortak tamlanan, birden fazla tamlayan. Arkadaşlar ezberlemeyin, mantığını oluşturun. Y'leri, N'leri kodlayın. Bunu çok rahat bir şekilde yapacaksınız. Benim sizden istediğim bu. Peki soruyorum size şimdi. Burada kaç tane tamlama var derse arkadaşlar bir tane diyeceksiniz. Hocam ortak ama bunlar. Hayır, fark etmez. Burada bir tane belirtili isim tamlaması vardır arkadaşlar. Hocam bir bu var bir bu var demiyorsunuz. Bir tane tamlama var burada. Buna lütfen dikkat edelim. Hadi bir tane siz çözün. Öğrencilerin yazılıları ve sözlüleri. Kimin? Öğrencilerin nesi? Yazılıları. Öğrencilerin nesi? Sözlüleri. Bakın iki tane N var. Ortak Y var. Ortak Y, birden fazla N diyebilirsiniz.
İsimlerin, sıfatların özellikleri neyin? İsimlerin neyin? Sıfatların Y, Y, N şeklinde karşımıza geldi. Tekrar söylüyorum. Bunlar bizim için önemli değil arkadaşlar. Burada işin mantığını bildikten sonra sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bunlar önemliydi. Devam edelim. Devam edelim. Birçok özelliğimiz var. Çoğaltabilirim özellikleri. Sizler artık konuyu bildikten sonra bazen inanın özellikleri dahi kendiniz bulacaksınız. Yazısı çok güzeldi. Şimdi onun yazısı tamlayan düşmüş bakın. Tamlayanı düşmüş isim tamlaması diyoruz buna. Ve iyelik zamiri vardır. İsim tamlamalarında y düşebilir. Onun sözleri, bakın kimin sözleri? Onun sözleri. Bir isim tamlaması var. Seninkini bastırdı. Seninkini derken senin sözlerini. Bakın burada tamlayan düşmüş, burada da tamlanan düşmüş arkadaşlar. Burada da ilgi zamiri vardır. İlgi zamiri söz konusu. Birisinde tamlayan düşmüş, birisinde tamlanan düşmüş. Bir uyarı yapacağım. Bunları adamdan saymıyorsunuz. Tam yazısı çok güzeldi örneğinde isim tamlaması yok. Onun sözleri seninkini bastırdı cümlesinde onun sözleri isim tamlaması ama seninkini dediğimde hocam burada da senin hayır, bir tane tamlama var. Bu yarımları adamdan saymıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da bizim için önemliydi. Peki tamlayan tamlanan düştü. Dikkat edin soruma. Bizim ev buralardan uzaktadır. Arkadaşlar bizim ev diye bir tamlama olmaz. Ne olacak? Bizim evimiz. Lütfen dikkat. İyelik ekiydi bu. Tamlanan eki diğer adı. İsim tamlamalarında bazen tamlanan eki düşebilir. Bakın tamlanan düşebilirle tamlanan eki düşebilir aynı soru değil. Lütfen bunlara dikkat edin. Önemli. Bir diğer özelliğimiz aşağıdakilerden hangisi? Bazen in yerine den gelebiliyor. Aşağıdakilerin hangisi? Den yerine in getirin. Öğrencilerden bazısı, öğrencilerin bazısı. Burada den yerine bazen ne gelebiliyor? İn yerine den eki gelebiliyor arkadaşlar. Bu da önemliydi bizim için. Şimdi biz neleri görmüştük arkadaşlar? Birçok özelliğimiz var daha. Birçok özelliğimiz var. Ama ben isterseniz şöyle vereyim sizlere. Hadi vereyim. Hadi vereyim kısa kısa.
Tatil uzayacak haberi. Ne haberi? Tatil uzayacak haberi. Bazen isim tamlamalarında tamlayan cümle halinde olabilir der. Mesela yağmur yağacak söylentisi. Ne söylentisi? Yağmur yağacak. Uzatmıyorum. Dikkat! Biraz önce araya sıfatlar giriyordu ya. Şimdi burada babamın köyde arazileri vardı. Kimin? Babamın nesi? Arazileri. Ne vardı? Babamın arazileri. Nerede? Köyde. Bakın araya bir öge girmiş. İsim tamlamalarında tamlayan ile tamlanan arasına bir öge girmiş. Tür demiyorum bakın. Tür derse ayıramazsınız bunu. Eski köyün yeni adetleri. Güzeldi. Güzel olan ne? Eski köyün yeni adetleri. Bakın ayıramıyorsunuz. Ama ögeyi ayırabilirsiniz. Babamın köyde arazileri vardı. Vardı yüklem. Ne vardı? Babamın arazileri özne. Nerede? Köyde. Araya öge girmiştir. Çok sorulacağını zannetmiyorum. Tür ayrılmaz, öge ayrılır demişim. Buna lütfen dikkat edelim. Bu da bizim için önemliydi. Bazen şöyle sorular gelebilir. Zamirleri görmedik daha. Tamlayan zamir olabilir, tamlanan zamir olabilir şeklinde sorular gelebilir. İsim tamlamalarını gördük bu dersimizde. Özelliklerini gördük. Son bir tekrarla bitiriyorum. İsim tamlamaların unsurlarını yan diye kodladım. Birincisi tamlayan, ikincisi tamlanan. Eğer her ikisi de ek alıyorsa belirtili isim tamlaması. Yan gelip yatmazlar. Her ikisi de ek alırsa belirtili. Sadece yok bende, n'de var, yani ikincide varsa sevgi çemberi, ne çemberi? Sevgi çemberi gibi ise belirtisiz. İki tamlama bir aradaysa, bakın buna dikkat edin. Devlet Bakanı'nın görevinin eki çok önemliydi. Bir de benim kol saatim dediğimde, yalnız burada bir uyarı yapmak istiyorum. Eski, ve şöyle diyeyim, köyün eski adetleri dediğimde orada belirtili isim tamlaması var. Aradaki sıfat, aradaki kelime sıfat mı isim mi dikkat edin arkadaşlar. Eğer ne sorusuna cevap veriyorsa isimdir, nasıl sorusuna cevap veriyorsa sıfattır. Bakın dikkat. Köyün eski adetleri. Nasıl adet? Eski adet. Bu zincirleme değildir. Bunu karıştırmayın. Babamın kol saati. Nasıl saati mi, ne saati mi? Bakın ne saati? Ne sorusuna cevap veriyorsa zincirlemedir. İki isim bir araya gelmiştir. Son sözüm de şu olacak. Bazen sıfat tamlamasıyla karıştırılır bu. Takısız isim tamlaması bir şeyin neye benzediği veya neyden yapıldığını bildiriyorsa takısız isim tamlamasıdır. Mesela güzel bahçe sıfat tamlamasıdır ama tahta kalem, tahtadan yapılmış kalem, bu takısız isim tamlamasıdır. İnci diş neye benzediğini bildiriyor?
Dan ve gibi eklerini getirin araya. Oluyorsa takısızdır diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yan gelip yatmıyoruz. Tamlayan tamlanan diyoruz. Sorularımızı çözüyoruz. Sevgiyle kalın arkadaşlar.